Narsistik düşünceye sahip birisi ve bunun yanında karşısındaki insanın hayatının üzerindeki etkilerine yani dominantına son derece kafayı takan bir kişi ise bu narsistin hayatı genellikle kendinden başka insanların pahasına her ne alanda olursa olsun her zaman kontrol etmekle ilgili bir sıkıntısı vardır. Ve tabii ki bunun içinde bazı yolları izler. Bunlardan bazıları dezenformasyon, dezenformasyon yani yanlış veya doğruluğu bulunmayan ve kasıtlı olarak yayılan bilgi demek. Bilginin çarpıtılmış halidir. Aşırı basitleştirme, alay etme yani insanın değerleriyle oynama ve şüphe ekme yoluyla gerçeği çarpıtması da dahildir. Bu bağlamda narsist bir insan klasik olarak düşünce kontrolü ve beyin yıkama unsurlarını kullanma konusunda inanılmaz derecede yetenekli olur. Şimdi narsistik düşünce kontrolünden kurtulmak için narsistin bilinçli ve içgüdüsel olarak uyguladıkları çarpıtmaları tespit etmek önemli. O insanın senin üzerinde kontrol ve hakimiyet kurmaya yönelik düşüncelerinden doğan uygulamaları ve bunların biçimlerini fark edip öğrenip anlamak seni o insanın sana karşı yürüteceği faaliyetlere karşı korunmanı sağlayacaktır. İşte narsistin sıklıkla kullandığı düşünce üzerindeki kontrol taktikleri. Bu taktiklerden ilk maddemiz duygusal saldırılardır. Narsist, mantık ve muhakeme kullanmak yerine korku, suçluluk ve sadakat gibi duygularla senin üstüne oynamaya çalışır. Burada narsist insan yanlış veya çirkin iddiaları gizlemek için duygusal çekicilikleri kullanır. Pek çok narsist drama kralı veya kraliçesi olma eğiliminde olduğundan başkalarını kontrol etmek için aşırı duygusallığı kullanmak onlar için doğal hale gelir. Bu madde için verebileceğim en basit örnek cümle şu şekilde olur. Beni sorgulamaya nasıl cüret edersin? Senin için yaptığım bunca şeyden sonra. Bu en basit örneklerden bir tanesidir. Gelelim ikinci maddemize. Siyah beyaz kuralı. Narsist burada birkaç tane seçenek varken sadece iki seçenek varmış gibi davranır ve bunu sana sunar. Burada genel olarak narsist insan dünyayı kendi algılayış biçimi olarak ya ya da terimleriyle görür. Nüans kavramı o insanda kaybolur. Sadece kendi oluşturduğu iki seçenek onun için vardır ve daha fazlasını asla görmez veya görmek istemez. Aslında bu durum böl ve yönet yaklaşımına da dayanıyor biraz. Böl ve yönet mantığında da iki seçenek verirsin ve tabii ki istediğin seçeneği kurbanın lehineymiş gibi gösterirsin. Narsist insan da böl ve yönetten bir güç duygusu alır. Bunun için en basit verebileceğim cümle şu şekilde. Ya benimlesin ya da bana karşısındır.
Gelelim sıradaki taktiğe, ispat yükünü sana yüklemesi. Burada basitçe söylemek gerekirse konuşmacı yani argüman sunan taraf burada iddialarını kanıtlamasına gerek olmadığını, bunun yerine onları çürütme yükünün dinleyicide yani sende olduğunu iddia eder. İşte narsist için böylesine bir duruş sergilemek oldukça normaldir ve haklıyım olarak da düşünür. Ve bu konuda doğaldır, artı olarak oldukça da samimidir. Narsist insan hayatında karşılıksız kredi almayı sever ancak hatalarını kabul etmekle pek ilgilenmez, hatta hiç ilgilenmez. Hatalı olmaktan nefret eder. Bu yüzden karşısındaki insana bir argüman sunarken bunun tamamen doğru olduğuna inanır ve ispat etme sorumluluğunu kendinde bulmaz. Sunduğu argümanların onların yanlış olduğunu ispatlamak karşı tarafa kalır. Zira burada sunulan argümanları çürütmeyi zaman alıcı ve sıkıcı hale getiren bir stratejidir ki kurban da bununla uğraşamaz zaten. Bu taktik için de şöyle bir örnek verebiliriz. Haklı olduğumu biliyorum, sen aksini ispatlayana kadar benim söylediklerim geçerlidir. Eminim sen de bunu birçok kez duymuşsundur. Dördüncü madde olarak ise narsist açıkça dalkavukluk yapar. Yani başkalarını kendi argümanlarına daha açık hale getirmek için terbiye eder. Daha açık hale getirmekten kastım daha savunmasız, daha edilgen hale getirmek. Narsist kişi burada sevmediği bir iltifatla nadiren karşısındaki insanla konuşur. Başkalarının da kendileri kadar dalkavukluğa yatkın olduğunu düşünür. Bunun için karşılığında bir şeyler almayı umarak sözde iltifatlarla dinleyicilere yalvarırlar. Bu maddenin tanımı çok açık olmadı ama şu şekilde örnek verirsem daha iyi anlarsın. Seni manipüle edemem, bunun için çok akıllısın cümlesi güzel bir örnek olur. Beşinci madde olarak ise inanılmazlık, inanamamak. Birinin söylediği şey inanılmazmış gibi davranır. Narsist kişi başka birinin ne dediğini anlamadığında genellikle bu taktiği kullanır. Kafasının karıştığını kabul etmek yerine diğer kişinin söylediği şeyin inancın ötesinde olduğunu iddia eder. Bu bir nevi sahip olduğu kafasındaki endişeleri reddetme girişimidir. Buna vereceğimiz örnek cümle ise şu şekilde olur. Cidden benden daha iyi sevgili olduğunu mu düşünüyorsun? Gerçekten sana verdiklerime başka eşlerin yaklaştığını mı düşünüyorsun? Sen gerçek dünyada yaşamıyorsun eğer böyle düşünüyorsan. Altıncı olarak ise etiketleme yapmak. Narsist bir kişiye veya konuma olumsuz bir cümle vurgular veya olumsuz özellikleri atfeder. Şu bir kesin ki narsistik düşünce yapısına sahip insan etiketleri sever ve bunları da bol bol kullanır. Karşısındaki insanı değersizleştirmek adına veya aşağılamak için tek bir sözle bunu sağlayabilmesi narsist için nihai bir güç gibidir. Narsist insanın en çok kullandığı örnek cümle şudur. Sen bana muhtaçsın, ben olmadan bir kaybedensin.
Yedinci ve son maddemiz abartı sonuçlandırma. Şimdi abartı sonuçlandırma şöyle oluyor. Küçük bir problemi ele alır veya yoktan oluşturur ve bu problemden ötürü artan bir dizi en kötü durum senaryosuna yol açacağını öngören bir korku çağrışımı yaratır. Buradaki amaç ise makul bir şikayet, yani senin hoşlanmadığın, sevmediğin herhangi bir davranış kalıbından ötürü veya argümandan uzaklaşmak için aşırı bir varsayım kullanmaktır. Tabii bu varsayımda kendi lehine olur ve genellikle hiçbir mantığa dayanak noktası da oluşturmaz. Aslında burada bir diğer amaçsa konudan sapma, saptırma olayıdır. Senin argümanlarından kurtulmak taktiğidir diyebiliriz kısaca. Örnek olarak ise bunu senin için yaparsam bundan sonra benden ne istersen alabileceğini düşünmeye başlayacaksın. Yani artık kölen olacağım ve hayatım olmayacak.